Evet, bugün yine semizotundan çorba yapacağım. Yaz geldiği için ve semizotunun çok faydalı olduğu için bebeğime yapıyorum ben. Her gün farklı yapacağım. Bugünkü domatesli olacak. Ve hiçbir şekilde malzeme başka un falan katmayacağım. Evet, önce soğanlarımı biraz küçük küçük yaptım. Ee, yağlı, zeytinyağıyla birlikte kavuracağım. Daha sonra sarımsağımı ve domatesimi ekleyeceğim. En son semizotumu ekleyeceğim. Evet, altını açalım. Evet, iyice soğanımı kavurdum. Zeytinyağıyla birlikte domatesimi ekliyorum. Onu da iyice kavuracağım. Daha sonra semizotlarımı ekleyeceğim. Ekleyeceğim. Çok az su ekleyelim. Gerçekten semizotu çok iyi bebeklere. Evet, çorbamız hazır. Altını kapatalım. Evet, biraz blenderdan ben geçeceğim. Bebeğim daha küçük olduğu için ağzında kalır bu. Bazı anneler bebeğim katıya direkt verip de alışmayacak diye düşünüyor ama bir yaşından sonra bebeklerin çoğu katıyı yiyor. Büyük oğlumun da öyleydi. Ve bir yaşından sonra tam katıya geçtim. Ee, çok şükür yedi. Şu an riskli. Boğazında kalabilir ve ben vermiyorum bir yaşına kadar. Blender'dan geçelim. Evet, çorbamız hazır. Kalanı bazen ben yiyorum. Onu da söyleyeyim. Çünkü çok vitaminli bir çorba yap oldu. Ve gerçekten tadı çok güzel oluyor. Yalnız şunu da ekleyeyim. Ben tuz eklemiyorum. Bir yaşına kadar tuz vermiyorum. Ee, çorbaların tadını alsın diye. Şimdiden kanalıma abone olmayı unutmayalım lütfen. Şimdiden bebeklerinize afiyet olsun.